Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber ormanda bir yıl falan boyunca bekledik top aramak için. Ve şimdi sizlerle beraber bu topları arayacağız. Umarım güzel bir video olur. Evet arkadaşlar, videomuza şimdi başlayacağız. Mustafa'lar sol taraftan biraz onu diyorsa biz de sağ taraftan gideceğiz ve herhalde vardır yani. Uzun zamandır bakmıyoruz çünkü topumuz olmadığında her zaman buraya bakarız. Ondan dolayı bir yıl boyunca bekledik bu video için. <laughs> Yani aslında bu video için değil ama neyse. Video çekelim. Evet arkadaşlar, tekrardan başladık şimdi. Mustafa'lar şu gördüğünüz tarafa bakacak. Şimdi tam göremiyorsunuz onu, Mustafa'ların kameradan daha güzel görürsünüz şu taraf. Biz ise buradan gideceğiz. Evet, hatta size şimdi göstereyim. Evet, şu taraf. Şuranın altına gireceğiz. Birazdan görürsünüz. <laughs> Evet arkadaşlar, tekrardan başladık.
Arkadaşlar çok kayıyor. İlerle ilerle.
Şu daha demin oradan çekmiştim.
İlerle.
Oraya geçtik. Şimdi bakacağımız iki türlü yer var. Ondan sonrası birazcık fazlaya kaçıyor. Birinci şuradaki gördüğünüz boşluk taraf. İkincisi de şuradan devam ediyor. Şuradan şu şekilde gideceğiz. Evet.
Hayır yok.
İlk önce nereye bakalım?
Önce bakalım direkt.
İlk önce sol tarafa bakıyoruz. Evet. Zaten iki tane yer var. Çok fazla yer var.
Ben önden gideyim, sen çeker.
Şuralarda var ama oralar zaten açık olduğu için.
Ben gideyim bence.
Oralarda bir şey bırakmıyorlar genelde.
Yani sömürüyorlar arkadaşlar.
Evet, şu daha demin gösterdiğim deliğe şu anda giriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi diken battı. Siz görmüyorsunuz ama evet. Şu şekilde şöyle gezdirelim. Bakalım top bulabilecek miyiz?
Arkadaşlar burada top yok gibi. Ha, şurada top mu var?
Şöyle
Sanki.
bakalım. Galiba evet top top top.
Evet, top bulduk.
Bulduk bulduk.
Top bulduk be.
Beyler top bulduk.
Evet.
Evet.
Bir olmasa da bu beş al.
Birazcık eski bir top ama
Bakın arkadaşlar şurada delinmiş yani.
herhalde iyidir. Zaten biz çok voleybol oynayan biri değiliz ya.
Bu voleybol oynayan değiliz ama.
Keşke top çıktı. Normal bir top çıksaydı futbol. Ayağım çok kötü.
Durdum.
Evet, şimdi diğer dediğimiz sağ tarafa bakacağız. Umarım orada daha güzel bir top vardır. Sonunda çıkabildik ya şuradan. Evet, şimdi diğer dediğimiz
Ben video çekmek istiyorum.
Arkadaşlar şimdi
Evet arkadaşlar.
Niye götürüyorsun ya?
iki tane arkadaşlarla geziyor. Evet arkadaşlar geziyoruz.
Ver ben seni çekeyim.
Çek. Şimdi arkadaşlar biz top arayacağız.
Top mu?
Şimdi biz genellikle olarak biz bu kısmı arayacağız.
Ananı sikeyim.
Emirlerin takımı da Emirler de şu tarafları arayacak. Hani ona göre ayrılışına göre arkadaşlar.
İnşallah o sinekle karşılaşmayız.
Geldin ya çocuğu.
Ya oğlum yine buldum.
Ya senin o ananı amına koyayım.
<laughs> Neyse kesin.
Puh.
Arkadaşlar şimdi burayı kestik.
Puh.
Bu kenarlardan arayalım, başlayalım yavaşça.
Burada değil.
Evet arkadaşlar burada şey var. Piste var. Bu kenarlara öncelikli olarak bakacağız. Çünkü burada oynayan çocuklar
Adres vereyim mi?
kaçırmış olabilir. Böyle bakacağız işte. Şöyle bakalım gidelim. Ya şimdi çok
Göndereceğim.
Git or. Mal ya. Çekirge var. Göremezsiniz tabii siz. Nerede? Bekle, az bekle, gözüküyor mu? Arkadaşlar bakın şurada, ben daire içine alacağım. Şurada bir tane sarı top var. Almamız lazım onu. İnşallah patlak değildir.
Ananın ısırgan otu var ya.
Çık, bekle bekle ben.
Ya bir şey olmaz ama.
Geçeceğim.
En fazla sokulursun.
Al şu kamerayı tutun.
Hangisi ısırgan otu ya?
Bu.
Hayır oğlum, o ısırgan otu değil abi. Sen çekeme.
Ben bir at ama patlat.
İlk topumuzu aldık arkadaşlar.
Ananı senin o arı gibi am.
Patlak.
At at.
Havası şişince belki şey olur. Yukarıda bir yerde bakiye çıkacak. Oradan ne kadar kazandığımızı görebileceksiniz.
Sağ tarafa bakıyoruz. Sağ tarafta bakacaktık. Oha. <laughs> Biraz fazla yer var. Oha.
Bence bu topu biraz sabitleyelim.
Lan bu ne? Evet, bir tane küçük bir şey buldum da bu biraz sıkıntılı. Bunu atıyoruz.
Ulan.
Buna gerek yok. Evet.
Emre bence bu topu bir yere sabitleyelim, aradan sonra verelim.
Yok ya.
Ya da koyalım.
Buraya koyalım istiyorsanız.
Gördüğünüz gibi şu aşağılara kadar ineceğiz.
Evet arkadaşlar.
Şuralar var ama oralar hiç gidemeyiz. Orası çok sıkıntı yerler.
Bir de buraya.
Evet, burası dereye iniyor. Şuradan aşağısı.
Topu buraya nereye bile gitmiş olabilir. Oraya sabitleyebiliyorsan bir koy.
Yani eğer bir top kaçmışsa gerçekten dereye gitmiş olabilir. Evet. Evet, gördüğünüz gibi daha demin çektiğim yere neredeyse indik sayılır.
Evet arkadaşlar.
Çok az kaldı. Evet, şu anda oradayım. Şimdi bunun da aşağısına gitmeyi düşünüyoruz.
O yüzden buralara,
Evet, devam ediyoruz. Şöyle top var mı?
burası çok aşağı olduğu için buralara bir bakmaya karar verdik ama iniyoruz arkadaşlar.
Ne? Hemen.
Dikkat et Emre.
Aşağıda, oha.
Arkadaşlar.
Aşağıda daha çok vardır zaten. Buraları çok fazla arıyorlar. Diğer ki apartman özellikle.
Ananı.
Zaten bütün toplar onlar kaçırdıkları için. Evet, birazcık daha aşağı indik ve top yok halen daha gördüğünüz üzere. Şöyle çekiyoruz, meydan var. Birazcık daha yaklaştık. Çok fazla. Oha. O ne lan? Oh, hayır, gözüme geliyor ya.
Ben göremedim ama bak.
Evet, şey bulduk.
Nerede?
Altında bir şey yok mu senin? Kova mı?
Yok ya. Vallahi ben göremedim. Yok. Ayağım sıkıştı Allah. Onu satayım.
Lan?
Evet.
O ne lan?
Arkadaşlar özür dilerim. Küfür ettim. Oha. Hiç de anlaşılmıyor.
Siyah bir şey lan. Kamerada da gözükmüyor.
Bakalım.
Nasıl bir şey bu?
Beşiktaş topu bulduk arkadaşlar. Bu ne lan? Şansa bak.
Versene şunu. Çok eski lan bu.
2022-23 sezonundan arkadaşlar.
Baksana bu sezon. <laughs>
Beşiktaş'ın 3. bitirdiği sene.
Galiba. O zaman havası da biraz.
Yani buradan aşağıdan hep gözükmüyor top.
Onun havası az yani. Bunu doldurursun.
Ama zaten buradan aşağıdan top yani tehlike yapmayalım. Çok kayıyor bir de bak şu boruyu göster.
Evet, tehlikeye gerek yok. Baksanıza.
Bu boru çok ayağa kaydırıyor. Bakın. Çok kayıyor yani.
Evet ama şimdi çıkıyoruz. Daha çok top aramaya gerek var mı bilmiyorum.
O yüzden top bulduk.
Evet, iki tane güzel topumuz var.
Voleybol oynarsak onu kullanırız. Top oynarsak
Futbol oynarsak da bunu kullanırız. Evet, <laughs> evet, bir elimde top, bir elimde kamera. Evet. Uzunluğunu görmek isteyenler bizim gittiğimiz yerin tabii yarısını çıktık. Şu kadar yol geldik evet. Biz daha demin Yavuz'un yanındaydık. Evet arkadaşlar, videomuz bizim bitti yani. Şimdi çıkacağız. Bulduklarımız böyle.
Safhalarınkine bakarız. Bayağı indik.
Buranın ta aşağısına kadar indik yani. Şu çalılıklardan görünmeyen yere.
Arkadaşlar size böyle bazı yerleri kestik çünkü boru bayağı kaydı, o zaman çekemedik.
Evet, boru zaten geceleyin yağmur yağdı galiba.
Boru kaydırdığı için boru daha da kaydırdı.
Her yer ıslak.
Bir de ne?
Tabii. Bir yıldır inmeyince.
Arkadaşlar. Aziz Allah Celle Celaluhu iman power. Emirler de top bulmuş, oradan bu araba sesleri geldi. Ver kamerayı. Kamerayı ver, şöyle çekelim.
Ananın amı. Tövbe tövbe ezan okunuyor.
Ezan okunuyor. Şöyle bakalım, buralarda gözüken bir şey yok. Arkadaşlar Aytaz yemek yemeye gidecek. Biz devam edeceğiz kesintisiz.
O oraya ineceğim mi? Ver istiyorsan kamerayı.
Yok böyle bakacağım yine göz üstüyle. Şuralara kaçmıştır da oralara inmek zordur yani, şansımızı deneyeceğim.
Oraya hiç inmeyi düşünme.
Şöyle şurada bir şey var ama yok, tenekeymiş.
Hangi renk?
Teneke peşi.
Ne var?
Şunu tut Ömer. Biz gidelim böyle uzaklaşalım. O aşağı taraflarına bir bakmaya çalışalım. Oradan çünkü top fazla kaçmıştı top.
Buradan mı ineceğiz? Düşüyordum.
Ben bir şuraya ineyim.
Hı hı.
Versen bana.
Niye?
Şu sarı topu al. Arkadaşlar şimdi sarı top orada. Sarı topu kalsın orada, inşallah kaybetmeyiz. Yine videodan bakarız. Şöyle bu aşağılara doğru inmeye çalışacağız. Bak benim orada.
Oha! O kova oğlum.
Benim orada gördüğüm şey aynen kovaymış. Anam. Şöyle şuralara doğru bakalım yine. Ömer bekle bak.
Ya ara gitme olur git.
Aa şuraya şöyle bak. Lan mezar!
Arı!
Mezar oğlum. Herhalde inşallah. Bak oğlum mezar oğlum bildiğin lan.
Taş.
Mezar.
Bildiğin mezar oğlum bu. Küçük bebek. Oğlum acaba antika bir şey mi lan bu? Aa, Ömer bak çok dikkat et. Mezar gibi bir şey mi oğlum bu? Baksana çünkü böyle bir şey var. Burada başka bir yerde yani böyle bir şey yok.
Altın. Burada gömülü bir şey var bence.
Tamam şöyle inşallah neyse bir Fatiha okuyalım.
Bence şuradan inek. Ben gelemem.
Eğer varsa bizden büyüktür yani orada biri.
Büyük mü? Boyu? Boyu küçük ama. Nasıl kayarsın şimdi Allah korusun.
Oha lan.
Ne?
Arkadaşlar ışığı açtım şimdi video şey yaptık. Böyle.
Ben gelemem. Yani gelebildiğim kadar.
Tut elimi.
Yok sen git.
Bak çok dikkat et. Buradan böyle şu aşağıya doğru gitmeye çalışacağız. Ki hı?
Sıçma. Sıçma.
Yok oğlum orada daha çok top buluruz şimdi bakalım şöyle. Top sandım lan bir anda. Şöyle şuralarda var mı? Şudur. Yeni gibi duruyor bir de he.
Beyler yardıma gelin.
Yok yok oğlum.
Ya da gelmeyin. Mustafa gelmeyin diyor. Çektin mi topu?
Çektim çektim. Şu kamerayı.
Bari git Allah aşkına git.
Arkadaşlar şimdi size daha net göstereceğim.
Önüne geldi. Emir. Emir ben çağırıyorum.
Çağırma çağırma. Kafaya koydum oğlum ben. Şuradan da baktım şu daldan, ağaçtan yani. Bir şey gözükmüyor. İşte bak o nur topu gibi top burada. İşte nur topu gibi top burada. Kameradan yakın gözüküyor da.
Oğlum çok iyi lan.
Oh! Anam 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 anam.
Eve gidip duş almam lazım.
Ben de kendimi var ya öyle bir kesileceğim ki.
Heh tamam.
Tamam. Dayı biz bu topu aldık ya. Daha hiçbir şey istemiyorum.
En az satarız bunu ya.
Ya o kullanırız satarız. En az bir baksanıza topu beyler. En az bir 500. Anam.
Bekle.
Baksanıza abi şu topu en az bir 500 var en az.
Ben nasıl çıkacağım?
0500. Şimdi Ömer bekle. Sol üst kenarda bir yerde hasılatımız yazıyor. Büyük ihtimal sağ üst kenarda. Bayağı kaliteli top bulduk abi.
Hadi şimdi
O sarı top o kadar değil ama bunca uğraş, ter, yaralanma hepsi buna değdi.
Emir!
Hem de sebep işlemiş olduk. Oh mezar. Bu videonun sonuna geldik yani bizim tarafımızdan, Emirlerin tarafından da sonuna gelmiş olmayabilirsiniz. İyi bir top bulduk. Güzel.
Oğlum bunlar ne?